Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri uyarmak için bu videoyu çekiyor olacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim birçok çiçek türüm vardı ve ben bunların hemen hemen çeyreğini kaybetmeye başladım. Antalya'da yaşıyorum. Hemen hemen yani birkaç tane çiçeğimi şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde yaprakları kurudu. Ne kadar iyi baktığımı da sizler biliyorsunuz. Bu şekilde güneşte yandı, kurudu. Köklerine baktığımda da köklerinin oluşmadığını bu şekilde kök kısmının görüyorsunuz. Büzüşüp yapraklarını döktüğünü gördüm. Bu da aynı şekilde bir sukulent türüydü arkadaşlar. Bunun videosunu da daha önce çekmiştim. Güneşte yandı, yana yana bu hale geldi. Burada da birkaç tür var. Sizlere göstermek için atmadım burada. Bu da yine aynı büyük para çiçeğimdi bu hatta. Bunun videosunu da çekmiştim size daha önce. Arkadaşlar sıcaklara çok dikkat edin. Ben hatta dışarıda bir kütüphane, 5 raflı kütüphanemde bu çiçeklerimi bakıyorum. Bakıyordum daha doğrusu. Fakat o kadar çok sıcak yaptı ki yani burada yapraklarının bu şekilde, mesela bu da gitti gidecek gibi, bu şekilde yapraklarının kızardığını gördüm. Yani direkt güneş de almıyordu. Ne olduysa artık o kadar bakmama rağmen birkaç tane çiçeğimi, sukulentimi kaybettim. Sıcaklara dikkat edin. Ben de bu yüzden arkadaşlar özellikle şunlara dikkat edin. Yaprakları büzüşmeye başlamışsa sulamasını yapın. Çok da sulamayın. Yani yaşatacağım diye de öldürmeyelim, kökleri çürütmeyelim. Çiçeklerinize dikkat edin. Onları iyice sulayın. Ben mesela dışarıda bakıyordum. Fakat içeri almak zorunda kaldım. Bu şekilde orta sehpama koydum. İki kapı arasına koydum çiçeklerimi de. Çünkü nasıl ki bizim esintiye, klimaya ihtiyacımız var bu sıcak zamanlarda. Biliyorsunuz orman yangınları da oldu. O nedenle havalar aşırı ısınmaya başladı. Yani biz dayanamıyoruz bu sıcakta klimanın altındayken çiçekler nasıl dayansın? Yani sizlere uyarı niteliğinde video çekmek istedim arkadaşlar. Mesela şuna bakın. Güneşte yandı. Bu şekilde güzelim çiçeğim gitti. Bu da gitmek üzere. Bunları zaten kaybettim. Yine aynı şekilde. Bakın şu an su ihtiyacı yok. Yaprakları aşırı şişkinse su ihtiyacı yok demiştik. Fakat şu aralarda sizlere de odaklayayım. Şu aralarda kuru üzüm gibi yapraklar kurumuş, kendini bırakıyor bu şekilde arkadaşlar. İçi çok sulu olduğu için, yani sukulent türü zaten sulu bir türdür. Bunları bir de güneş vurunca yandı gitti herhalde.
Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar, bakın şurada yaprakları yanık yanık görünüyor. Yılan kaktüsüm boynunu büktü. Ya çok üzülüyorum gerçekten. Siz de benim durumuma düşmeyin umarım. Onun için bu videoyu çekiyorum. Çiçeklerinizi evde yeriniz varsa evinize almanızı öneriyorum. Bu şekilde güneş, yani dolaylı olarak güneş görecek bir ortama alın. İki kapı arasına da koyun ki hava alabilsin. Mesela sukulentlerim büyümeye başladı. Yine şunlar büzüştü. Bunları kaybetmeye başladım. Bu hiç olmadı. Sıcaklar herkesi mahvetti. Mesela şuna bakın arkadaşlar. Mum çiçeğim gayet sağlıklı büyüdü. Geçenlerde bunun videosunu çekmiştim sizlere, biliyorsunuz. Şu an sağlıklı duruyor yaprakları. Ama şu dip tarafına baktığımda bunu nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Şuradan kesip kurtarmaya çalışacağım. Şu tarafa baktığımda sanki suyu çekilmiş, böyle bir değişik olmuş kök kısmı. Yani hiç toprağını şu şekilde eşelemesem hiç farkına bile varmayacağım yani. Dip taraftan sıcak dolayısıyla çiçekler ölmeye başladı. Mesela şuna bakın. Gösteremiyorum, çok güneş var. Yanık gibi olmaya başladı. Yani şu şekilde ölüp gidecek artık. Yaşayan sağlar benimdir. Siz kendi çiçeklerinizi bir gözden geçirin bakalım. Kaç ölü kaç yaralı. <laughs> Ya inanın çok üzülüyorum. Onun için sizlere bu videoyu çekiyorum ki siz de bakın. Kurtarılabilecek olanları kurtarın. Mesela şu da ne yapmış? Toprağı kupkuru. Bakıyor, görüyor musunuz? Şöyle yakınlaştırayım. Kökten büzüşmeye başlamış o da. Bunlar yavru çıkarmaya başlamış. Yılan kaktüsüm sağlam. Bakın bakalım, inceleyin kendi çiçeklerinizi. Yorum olarak bana da dönün. Kurtarabildiklerimizi kurtaralım. Bu şekilde ağaç formu olanlarda bir şey olmaz demeyin. Benim bu para çiçeğim aynı onun gibi ağaç formundaydı. Şu hale bakın. Ölmüş gitmiş. Bu şekilde aşağıya düşürdü yapraklarını. Ben de baktım böyle köküne ne var diye. Kökü böyle tamamen aynı mum çiçeğinde olduğu gibi kurumuş, bu şekilde Kocaman para çiçeğim gitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sıcaklara dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Mümkün olduğunca dışarıya çıkmayın. Çiçeklerinizi çıkarmayın. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.